Değerli hocam, biliyorsunuz her yıl olduğu gibi bu yılda farklı temayla e, kurultayımızı gerçekleştiriyoruz. Jeoloji Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu olarak bu temaları tabii e, ortak akılla e, belirliyoruz. Önce hangi konuların gündeme geldiği, Türkiye'nin gündeminde yer aldığı veya alacağı konusunda değerlendirmelerimizi Bilimsel Teknik Kurulumuzla, başka kurul komisyonlarımızla yapıyoruz ve bu çerçevede de bir ana tema çerçevesinde kurultayımızın hazırlıklarını başlatıyoruz. Bu yılda özellikle madencilik sektöründe yaşanan sorunları dile getirmek, madencilik ve çevre arasındaki ilişkiyi ayrıntılı bir şekilde vurgulayabilmek, madenciliğin en azından çevreyle uyumlu bir şekilde yapılabilirliğini belirlemek için madencilik ve çevre ana temasıyla yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayımızı yapma kararı aldık. Bu çerçevede de bu alanda çalışan bir öğretim üyesi olarak da uzun zamandır da odaya katkı veren bir hocamız olarak da sizlerin olmasını arzu ettik. Tabii yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayı Başkanlığı'nı kabul ettiğiniz için de ben yönetim kurulu adına, jeoloji camiası adına da teşekkür etmek istiyorum. Biraz hazırlık sürecini, tabii ki bu meşakkatli bir yol aslında. Böyle bir gün iki gün sürmüyor, bir yıla yayılan uzun bir emeğin, çok sayıda insanın katkı verdiği bir toplantı olduğunu artık jeoloji camiasında herkes biliyor. Bu emeğin sonucu olarak da bugün Türkiye Jeoloji Kurultayları Avrupa'nın ikinci büyük yer bilimleri toplantısı haline gelmiş bulunuyor. Ben yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayı'nın bu hazırlık süreçlerinde oturum yürütücülerinin belirlenmesinden konu başlıklarına kadar o belirleme süreçlerindeki biraz çalışmalarınız hakkında bilgi vermenizi arzu ediyorum.
Öncelikle yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum bu göreve beni layık gördüğünüz için. Mezun olduğum bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana Türkiye Jeoloji Kurultaylarını takip etmeye çalışıyorum. Özellikle de doktoramı bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan dörtten sonra hemen hemen bütün kurultaylara katılma fırsatı buldum. Kurultay Düzenleme Kurulu Başkanlığı bana tevdi edildikten sonra tabii arka planı, bu işin mutfağının nasıl olacağı zor bir konuydu. Öncelikle Düzenleme Kurulu'nun üyelerini tespit ettik. Burada değerli yol arkadaşlarımız Volkan Karabacak hocam, Haşim Ağırlı müdürüm, Nilgün Hoca Hanım, Celalettin hocam dokuz Eylül Üniversitesi'nden, Senem hocam ki geçen sene yine kurultayda görev almıştı e, sekreteryada. Bunlar ikinci başkan olarak düzenleme kuruluna davet ettik. Onlar da bizi kırmadılar, bu görevi kabul ettiler. Yine sekreteryamızı oluşturduk. Sekreteryamızda M T A'dan Gökhan Atıcı ve Ezgi Ulusoy var. Yine kendi doktora öğrencim Tülay Hanım yine sekreteryamızda. Olgun Duru Yılmaden'den kendileri de yine sekreteryamızda görev aldı. Fatih Uçar Antalya'dan yine sekreteryamıza katıldı. Diğer destek personeli yine Jeoloji Mühendisleri Odası sağ olsun burada hem sayman olarak hem sosyal ilişkiler olarak düzenleme kurulumuzda yer aldılar. Düzenleme kurulunu oluşturduktan sonra bu yılki ana temaya uygun olarak madencilik ve çevreyle ilişkili oturumlar oluşturmaya çalıştık. Bu oturumları oluştururken oturum yürütücüleriyle görüşme imkanımız oldu. Kendileri sağ olsunlar bu görevleri kabul ettiler. Maden ve çevrecilikle ilişkili on oturum oluşturduk. Tabii kurultayların gelenekselleşmiş bazı oturumları var ki bunlar jeolojinin en temel konuları. Bu temel konulardaki oturumlarımızı oluşturmak için çeşitli üniversitelerde olsun, kamu kuruluşlarında olsun, özel sektörde olsun arkadaşlarla görüştük ve oturum yürütücülerini belirledik. Oturum yürütücülerini belirledikten sonra bildirileri bildiri yönetim sistemi üzerinden kabul etmeye başladık ve otuz bir Ocak itibariyle bildiri sürecimizi de tamamlamış olduk. Bu süre içerisinde yaklaşık dört yüz elli bildirimiz bu yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayı'nda sunulacak. dört yüz, yaklaşık dört yüz elli bildirimiz oldu. Bunların yaklaşık dört yüz tanesi sözlü sunum, diğerleri de poster sunum olarak bu yıl kurultayımızda sunulacak. Tabii değişik farklı oturumlarımız var. Mesleğe emek verenler oturumu var ki bu sene odamızın ellinci kuruluş yıl dönümü. Burada mesleğimize emek vermiş büyüklerimiz bu oturumda gelerek kendi tecrübelerini, geçmiş tecrübelerini, anılarını bizlerle paylaşacaklar. Yine meslek büyüklerimize olan vefamızı belirten bir şükran oturumumuz var. Son yıllarda bu şükran oturumumuzu gerçekleştiriyoruz. yetmiş beşinci yıl şükran oturumu. Bu yılki şükran oturumumuzda Nizamettin Kazancı hocamız adına bu oturumu düzenledik ki bu oturum çok büyük teveccüh topladı. Bu sene yaklaşık otuz iki bildiri bu oturuma kabul ettik. Geleneksel oturumlarımız işte bölgesel jeoloji oturumundan paleontoloji oturumuna kadar, sedimentoloji oturumundan maden yatakları oturumuna kadar, jeokimya oturumundan volkanoloji oturumuna kadar birçok geleneksel her yıl iki kurultaylarımızda olan oturumlarımız var. Tabii bu yıl çok fazla da yer bilimci kaybettik aslında. Bu yer bilimcilerimizin anısına bazı oturumlarımızı, onların isimlerini ve onları da bu oturumlarda anacağız. Paleontoloji oturumuna örneğin Engin Meriç Paleontoloji oturumu olarak Engin Hoca'yı anmak için.
Evet, yani Engin Hoca üniversiteden de, evet, Engin Meriç,
Maden yatakları oturumunda Taner Ünlü hocamızı anacağız. Yine maden yatakları oturumunda M T A'dan emekli olan Tan Doğan Engin hocamız var.
Tandoğan Engin, Engin hocamız.
Onu e, anacağız. Yani bu, bu, bu yıl bölgesel oturumda Aral hocamızı geçen yıl bölgesel ona anmıştık ama tabii Aral hocamızı unutmuyoruz.
Bölgesel jeoloji oturumumuz herhalde Aral Okay hocamız adına anmıştık. Evet. Unutmuyoruz.
Çünkü kurultayımızı, kurultaylarımızda her zaman ön planda görev almış, teknik gezileri yönetmiş bir hocamız.
Yönetmiş.
Kendisini özlüyoruz da, yani ışıklar içinde uyusun diyoruz hocamıza.
Evet. Işıklar içinde uyusun diyorlar.
Kurultayımızın bir şenlik havasında geçmesi sadece bildiriler değil, işte salı günü bir Türk Halk Müziği konserimiz olacak. Perşembe günü bir Türk Sanat Müziği konserimiz olacak.
Evet.
Çarşamba akşamı bir yemeğimiz olacak. Jeoloji, geleneksel jeoloji yemeği olacak.
Geleneksel jeoloji gecemiz, evet.
Burada birbirini görmeyen meslektaşlarımız bir yılın özlemiyle beraber birbiriyle hasret, hasret giderecekler.
Hasretini aktaracak.
Kurultayımızın öncesi ve sonrasında kısa kurslarımız, teknik gezilerimiz olacak. Yani jeoloji kurultayları aslında sadece salonlar içerisinde tıkılıp kalınarak bildirilerin tartışıldığı değil, sosyalleşmenin de olduğu bir atmosfer. Bu atmosferin yıllardan beri geldiğimiz halde her sene başka bir heyecan ve başka bir şevkle gerçekleştiriyoruz bu kurultayları.
Heyecanlı. Gerçekleştiriyoruz. Evet, evet. Peki hocam bir iki şey tabii bu oturum konularını tabii belirlerken özellikle Dünya Jeoloji Kongresi veya benzer kongreleri zaten yakından takip ediyoruz. Dünyadaki bilgi birikiminin aslında ülkemize de aktarılmasını arzu ettiğimizi hepimiz biliyoruz. Bu çerçevede de zaten sizler de biraz önce ifade ettiniz. kırk üç ayrı oturumda bu konular değerlendirilecek, bilimsel teknik çalışmalar sunulacak, bunları biliyoruz. Yurt dışından katılım nasıl? Çünkü uluslararası bir katılım boyutu da söz konusu.
Şimdi yurt dışından davetli konuşmacılarımız olacak. Çin'den Meifi Su ki birçok dergide editör olan bir hoca. Kendisi magmatik süreçler oturumuna davetli olarak geliyor. Yine sedimentoloji oturumunda oturum yürütücüsü olarak Enrico hocamız var. İtalya'dan kendisi gelecek. Bunların yanı sıra yine Orta Doğu ülkelerinden bildirileriyle katılacak olan araştırmacılar var oturumumuzda. Yine Avrupa'dan yetmiş beşinci Şükran oturumu için gelecek davetli bir konuşmacı hocamız olacak, bir hoca hanım kendileri gelecekler. Kısa kurs için Hollanda'dan bir hocamız gelecek. Bu düşük sıcaklık termokronoloji kısa kursu için hem kısa kursta görev alacak hem de oturumda oturum yürütücüsü ve bildirili olarak bildirisini sunacak. Yine gemoloji için Amerika'dan gelecek olan araştırmacılar var. Gemoloji oturumuna katılacaklar ve pazar günü kurultay sonrası pazar günü yapılacak olan gemoloji kısa kursunda ders anlatacaklar, ders verecekler. Her geçen yıl kurultayımıza yabancı katılımcı sayısı artıyor. Bu arada unuttuğum bir şey, bu Santorini ile ilgili, buradaki sismik aktivite ile ilgili bir küçük özel bir oturumumuz olacak. Bu oturum içinde yine Yunanistan Jeolojik Survey'den bilim insanları gelecekler, kendi gözlemlerini bizlerle paylaşacaklar.
Evet. Hocam tabii her yıl olduğu gibi bu yılda kurultay kapsamında kurultay ana temasıyla uyumlu paneller gerçekleştiriyoruz. Bu yılda madencilik ve çevre ana teması ile ilgili de bir panel hazırlığınızın olduğunu biliyorum. Herhalde orada da son aşamaya geldiniz diye düşünüyorum. Biraz bilgi verirseniz.
Şimdi madencilik ve çevre aslında bakıldığı zaman çok disiplinli bir konu. Yani evet, jeoloji, yani mühendislik açısından jeoloji mühendislerinin, hidrojeoloji mühendislerini, maden mühendislerini, çevre mühendislerini, jeofizikçileri, hatta metalurji mühendislerini, fen bilimleri açısından bakıldığı zaman biyologları, zoologları, sağlık açısından bakıldığı zaman halk sağlıkçılarını, tıpçıları, veterinerleri, toplumsal olarak bakıldığı zaman sosyologları, psikologları ilgilendiren geniş bir alan.
Tıpçıları, veterinerleri ve tıpçıları, felsefeyi etik açıdan, jeoetik açıdan ilgilendir.
Tabii, tabii jeoetik açısından da felsefeyi ilgilendiren geniş bir alan. Tabii biz bu geniş alan içerisinde kendi disiplinimiz ve kendi disiplinimize daha yakın e, disiplinleri olduğu konuları e, biz tartışacağız. Bu oturumda da yine sürdürülebilir madencilik, geleceğe çevreyi nasıl daha az kirleterek, nasıl madenleri işletirken sürdürülebilir bir madencilik yapacağız. Bununla ilgili olarak bu paneli hazırlarken bu konuların tartışılacağı bir panel hazırlamayı hedefledik. Burada panelistler Be, be, belirleniyor.
Yavaş yavaş belirleniyor evde.
Burada bu konular tartışılacak. Yani sonunda uygarlığımızın temeli madencilik. Yani bugün bakıldığı zaman birinci sanayi devrimi, buharlı makineler icat edildi. Kömür madenciliği o döneme, o dönemde kömür madenciliği e, ön plandaydı.
Enerjisi, evet, evet. Damgası,
Daha sonra içten yanmalı motorlar e, keşfedildi. Petrol ve petrolle ilgili olan aramacılık e, popüler bir hale geldi.
gaz, evet. Evet.
Şimdi yeşil dönüşüm, bu yeşil dönüşümün e, şeyde nadir kritik elementler, bu kritik elementlerin aranması, bulunması. Yani madencilik Gelecekte de madencilik olacak. Ama bu madencilik doğayı az etkileyecek, doğayla uyumlu bir şekilde olması gerekiyor ki insanlık ve dünya üzerindeki canlı bir yaşam devam etsin.
Doğayla uyum, uyum, yaşam devam etsin.
Yoksa madencilik, vahşi madencilikle beraber biz kendi sonumuzu da getirmiş olacağız.
Getirmiş olacağız. Hocam teşekkür ediyorum. Bir iki birkaç konu var. Tabii siz aslında içeriğini bahsettiniz. Teknik geziler, efendim kısa kurslar, işte bilimsel teknik sunumlar, poster sunumları. Tabii bunun yanında aslında sergi alanımız da olacak.
Evet.
Eskiden olduğu gibi M T A'nın U F A Y alanının bize sunduğu imkanların yanında bu yıl ilk kez sondaj ve madencilik makinalarına ilişkinde dışarıda, yani kampüs alanı içerisinde bir fuar alanımız olacak. Dileyen firmalar burada gelip kendi makinaları veya üretimlerini bu camiayla paylaşacaklar. Belki bu yeni yeniliği de en azından bu camiayla paylaşmak gerektiğini düşünüyorum. Hocam önümüzdeki süreçte tabii bu kurultaylar her yıl yapıyoruz. Jeoloji camiasının da böyle bir geleneksel alışkanlığı var. Gerek ülkemizde gerekse de yurt dışında. Bu yıl bazı kurumsal katılımlar olacağı görülüyor. Bu konuda da çalışmalarınızın olduğunu biliyorum. İşte Kıbrıs Maden Camiası ve orada Yer Bilimleri Odası katılım için bildirdi.
Kıbrıs camiası.
Suudi Arabistan herhalde girişimleriniz var.
Arabistan'dan bir, bir girişimimiz var. Suudi Arabistan Geologic Survey diyelim. Yani oradaki onun karşılığı olan bir kurum. Hatta Ürdün'den, Ürdün Jeologlar Birliği de bu yıl kurumsal olarak kurultayımıza katılım sağlamak istiyorlar.
Birliği'nde.
Bu anlamda kurultayımızın uluslararasılaşma şeyi giderek bölgesel bir toplantı merkezi olma yolunda gidiyoruz.
Aslında bölgesel bir toplantı konusu olma yönündeki
Bu yıl dikkatimi çekti, yine İran'dan gelen bildiriler var. İranlı bilim insanları, yine geçmişte Irak'tan gelenler, yoğun katılımlar olmuştu.
yoğun katılımlar oldu.
Bulgaristan'dan yine Bulgar Bilimler Akademisi'nden yine katılım olacak kurultayımıza. Bu anlamda kurultayımızın gelecekte bu hinterlandda, bu çevrede bir çekim merkezi olacağını, kurultayımızın daha da büyüyeceğini düşünüyorum. Tabii buradaki ana unsurlardan bir tanesi de artık Türkiye'nin daha merkezi bir konumda olmuş olması bu ülkeler açısından. Türkiye'deki yer bilimlerinin gelişmesine paralel olarak bu uluslararası destekler de yine kurultayımızda kendini gösterecektir.
Bu yıl ulusal kurumlarımız da aslında yoğun bir destek verdi. UNESCO Türk Milli Komitesi özellikle evet son yıllarda e, logosunun bizim afişle birlikte e, dağıtılmasını, M T A Genel Müdürlüğümüz tabii jeoloji camiası açısından bir baba ocağı.
O her yıl bizi değil mi destekliyor. Aslında evet.
Onlar salonlarını bize açtılar. T P O Genel Müdürlüğü önemli destek katılım göstereceğini yazılı olarak da bildirdi. Bunun dışında tabii yerel idarelerimiz söz konusu. Aslında geniş bir camiaya hitap ediyoruz. Onlar da yavaş yavaş herhalde özellikle kamu ayağı biraz daha geziyoruz. TÜBİTAK'tan tabii her yıl olduğu gibi bu yılda destek bekliyoruz.
Destek alacak.
Kurum ziyaretlerimiz var. O konuda da herhalde belirli bir aşamaya geldik diye düşünüyorum. Özel sektörde sektörel dağılım açısından da firmalarımız bu işlere ilgi göstermeye başladı. Sağ olsunlar. Sponsorluk desteği veriyorlar. Sponsorlukları kesinleşen bazı firmalar var. G M Mühendislik gibi işte uzun yıllardır kurultayımıza destek veren kuruluş ana sponsorluğunu üstlendi. Benim bildiğim yine sağ olsun Beypazarı Maden Suları bu kurultayımıza bu yıl önemli katkı ve destek verdi. Kendilerine Niyaz Bey'e teşekkür ediyoruz. Kayen Sondaj bu konuda deklarasyonda bulundu. Orta Doğu Sondaj gibi farklı kurum kuruluşlarımızın bu konuda destek deklarasyonları söz konusu oldu. E, bu konuda da herhalde hocam çalışmalar, çalışmalarınız devam ediyor.
Hepsine teşekkür ediyoruz. Bize devam edecek.
Evet.
Hepsine de çok teşekkür ediyoruz. Tabii jeoloji bakıldığı zaman geniş bir spektrumda jeoloji, yani mühendislik jeolojisinden maden yataklarına kadar öyle geniş bir alanda, yani sektörel olarak da çok geniş bir alandayız. İşte mühendislik uygulamaları var, madencilik var, taş ocakları var, yeraltı suları var.
Yeraltı suları var.
Yani bakıldığı zaman tabii petrol, gaz, kömür.
Petrol, gaz
Şimdi tabii öyle olunca bu kamu kurumları olsun, özel sektör olsun çok farklı iş kollarında çalışan yani jeoloji mühendisleri var.
grupları var. Evet.
Hepsi de jeoloji, tabii hepsi de jeoloji, Türk Jeoloji Mühendisleri Odası üyesi olan üyelerimiz, jeologlar, öğrencilerimiz bunlar.
Şirketler var.
Yani bunların kurultayımıza destek vermesi gayet bizleri sevindirir.
Bizleri sevindiriyor tabii.
Kurultaya sahip çıkmaları bizleri sevindirir. Jeoloji Mühendisleri Odası elli yıldır bu işi yüklenmiş. Bu işin ana sponsoru zaten Jeoloji Mühendisleri Odası. Yani sizin dediğiniz sponsorlar aslında e, Jeoloji Mühendisleri Odası'nın yanında e, ikinci e, ikincil kalıyor.
Evet. Kalıyor diyorsun.
Yani esas sponsor, evet.
Evet ama olsun, yine onlar da bu camiadan faaliyet gösteren firmalarımız, mühendislik firmalarımız.
Esas sponsorumuz odamız yani.
Evet hocam, tabii bu bilimsel etkinlikler, tabii sunumlar yapılıyor. İki tane de önemli dergimiz var. Son yıllarda onlar da önemli bir prestij kazandılar. E S C İ'ye giren işte Türkiye Jeoloji Bülteni gibi gerçekten dergilerimiz var.
Jeoloji bülteni var.
TÜBİTAK Dergi Park'ta bunlar alt dizinler taranıyor. E S C'de taranıyor. Yine Jeoloji Mühendisliği Bültenimiz var. Bilimsel yayın kalitesinde gerçekten güzel baskılar. Tabii bu kurultaylarımız da bazı özel oturumlarda bunların yayınlarının, en azından makalelerinin bu dergilerine basılacağına ilişkin bir duyuru yaptınız mı bu kurultay kapsamında?
Bu kurultay kapsamında bununla ilgili olarak broşürümüzde de bir notumuz var. Hem Türkiye Jeoloji Bülteni olsun hem de mühendislik dergimiz olsun. Seçilen bildirilerin, oturumlarda seçilen bildirilerin buralarda özel sayı olarak yayınlanabileceği ile ilgili olarak bir duyurumuz oldu.
Duyurunuz oldu.
Bunun yanı sıra bir de popüler bilim dergimiz var.
Evet, onu da unuttum.
Mavi Gezegen var.
Onu tam hatırlatacaktım.
Mavi Gezegen editörü olarak bazı konular var ki bunların e, bilimsel dergilerde yayınlanma e, belki zor olabilir ama popüler bir e, konudur. Mavi Bültenimizde biz bunları rahatlıkla basabiliriz. Bu açıdan da Mavi Bülten'in desteklenmesi için özellikle çağrı yapmak istiyorum.
Evet, çağrı yapmak istiyorum.
İşte kültürel jeoloji oturumları olsun, gemoloji oturumları olsun, buradan güzel yayınlar çıkabilir diye Mavi Bülten'de düşünüyorum.
Ben de inanıyorum. Tabii onu da söylemeyi unuttum. Bir de Mavi Gezegen diye aslında jeolojinin popüler dille topluma anlatılmasını amaç edinen ve yirmi beş yılı da aşkın süredir yayın hayatında olan, yılda en az bir sayı olarak yayınlanan bir dergimiz var.
Ödül şu anda iki, iki sayı yapıyoruz.
E, hocam onun da aynı zamanda tabii baş editörü sizlersiniz.
İki, iki sayı yayınlıyoruz.
Ben o dergiye de burada üretilen bilginin aktarılacağını düşünüyorum. Bazen gerçekten bu konular çok önemsizmiş gibi geliyor. Bugün mesela Ege Denizi'ndeki o sismik aktiviteyi veya olası volkanik faaliyete ilişkin değerlendirmeleri yaparken iki bin yirmi iki yılında baktım çok güzel e, Profesör Doktor Halil Gürsoy ve arkadaşları tarafından güzel bir makale, aslında bugünleri bir şekilde öngörerek hazırladığı bir yayını da orada görebiliyoruz.
Bir makale hocamızın.
Onun dışında da gerçekten e, çok güzel nitelikli yayınlar Mavi Gezegen dergimizde yayınlanıyor. Umut ediyorum toplum tabii bu dergiyi de işte öğrenmek istediklerini, illa meslek erbabı olmasına gerek yok, hızlı bir şekilde okuyarak bilgi sahibi olur diye inanıyorum.
Yok, doğru.
Hocam ben yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayı'na herhalde önümüzdeki günlerde program hazırlıklarınız devam ediyor. Buna ilişkin duyurularınız da olacak diye düşünüyorum. Yaptığınız katkılar nedeniyle, bugüne kadar yaptığınız çalışmalar nedeniyle çok teşekkür ediyorum. Umut ediyorum yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayımız her yıl birbirini aşan büyüklükte ve güzellikte gerçekleşiyor. Bu yılda yenilikleriyle birlikte geniş bir katılım bekliyoruz. Biraz önce sizler de ifade ettiniz. Tam bir şölen havasında aslında sadece bilimsel ve teknik sunumların yapıldığı bir etkinlik olmaktan ziyade aslında yer bilimleri camiasını bir araya getiren, onların bilgi birikimi, dayanışma, efendim birlikte olma anlayışlarını güçlendiren, bunun için de çok farklı etkinliklerin program içerisinde yerleştirildiği, işte kısa kurslar, teknik geziler, efendim konserler, işte geleneksel jeoloji gecesi yemekleri ve bilimsel teknik etkinlikleriyle tam bir bilim şölenine dönüşmüş durumda. Bu şölenin son yıllarda önemli bileşenleri var. İşte firmalarımız gelip orada kendilerini demo ediyorlar, tanıtıyorlar. Yine bu yıl işte Suudi Arabistan'dan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, İran'dan önemli sayıda katılımcılarımız var. Bu haliyle de bölgesel bir yer bilimleri toplantısına dönüşmüş halde. Umut ediyorum bu kurultay sizlerin büyük katkı ve özverileriyle önümüzdeki yıllarda bu bölgesel çekim merkezi olma süreçlerini daha da hızlandırarak geliştirir diye umuyorum ve sizlere de bugüne kadar gösterdiğiniz ve bundan sonra da göstereceğiniz çabalar için teşekkür etmek istiyorum.
Biz de odamıza çok teşekkür ediyoruz bize verdikleri destek için.
O zaman herkesi on dört on sekiz Nisan tarihleri arasında M T A Kültür sitesinde gerçekleştireceğimiz yetmiş yedinci Türkiye Jeoloji Kurultayı'na bekliyoruz.
Evet, yetmiş yedinci Kurultayına veriyoruz.